Anadolu Haber Merkezi'nden herkese merhaba. Bugünkü durağımız Beykoz'da bulunan Ar Bi Dog Village'dayız. Yanımızda işletme sahibimiz Tufan Bey bulunuyor. Tufan Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız? Hoş bulduk.
Sağ olun, sizi sormalı.
Teşekkürler, bizlerdeyiz efendim. Tufan Bey, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
1981 doğumluyum ben. Yüksek öğrenimi vesaire, üniversite hayatımı tamamen İstanbul'da tamamladıktan sonra özel sektöre girdim. Yaklaşık 15-16 senelik bir özel sektör tecrübesinden sonra sahiplenmiş olduğum, Beykoz Orman Beslemelerinden sahiplenmiş olduğum köpeğimin eğitimleriyle de bu işe merak saldım. Ve 8 senedir eğitmenlik, 5 senedir de işletme sahibi olarak hala aktif köpekli yaşantıma devam ediyorum.
Gayet güzel efendim. Peki vermiş olduğumuz hizmetlerden biraz bahsedebilir miyiz?
Ar Bi Dog Village olarak köpekler üzerine tasarladığımız bu merkezimizde aklınıza gelebilecek itaat eğitimleri, köpeklerin davranışlarına yönelik çalışmalar, karakterlerine göre koruma çalışmaları, kısacası köpek eğitimi. Öte yandan insanların ihtiyaç duyduğu dönemlerde pansiyon konaklama hizmetimiz, ulaşımı sağlamak açısından transfer hizmetimiz ve günlük olarak sabah bırak akşam al sistemli kreş hizmetimiz var.
Çok güzel efendim. Peki çalışma saatlerimiz nelerdir?
Biz pazartesi günleri hariç haftanın 6 günü sabah 9 ile akşam 7 saatleri arasında kesintisiz hizmet veriyoruz.
Çok güzel. Peki kaç personelle hizmet veriyoruz?
Şu anda köpeklerimize bir bakıcı ve diğer yardımcı 3 eğitmen olarak toplam 4 kişiyle burada hizmet vermekteyiz.
Çok güzel. Peki dışarıdan mesela müşterimiz zaman yok, buraya da gelemiyor. Gidip teslimat alabiliyor muyuz yani?
Tabii ki özellikle hava şartlarının olumsuz olduğu dönemlerde ya da çok çalışma hayatının el vermediği süreçlerde transfer hizmetimiz var. Belli bir saat diliminde bu hizmeti gerçekleştiriyoruz. Evlerinden alıp evlerine köpeklerini teslim ediyoruz.
Çok güzel. Peki işletmemizin kapasitesi ne kadar?
Burası yaklaşık 2 dönümlük bir arazi üzerine kurulu. Yaz dönemlerinde 30 köpek maksimum kapasiteli. Bu sayıyı aşmamaya özen gösteriyoruz.
Evet efendim. Peki misyonumuz nedir acaba? Geleceğe yönelik ne düşünüyorsunuz?
Ar Bi Dog Village olarak köpek eğitimi üzerine özellikle daha dengeli köpekler yetiştirebilmek adına, insanların da dengeli köpeklerle konforlu bir hayat yaşamaları adına onları bilinçlendirmek, bu anlamında çalışmalar yapmak hevesindeyiz. Öte yandan uzmanlık alanım olan köpekli sporlarla alakalı bir takım kurmak, çeşitli müsabakalarda köpeklerle birlikte yer almak ve kısmet olursa ileriki süreçte de dünya şampiyonasında ülkemizi temsil etmek adına faaliyetlerimiz var.
İnşallah efendim. Peki köpeklerde dikkat edilmesi gereken hususlardan biraz bilgi alırsak sizden.
Köpekler çok farklı canlılar. Tabii ki hepsini çok seviyoruz. Ancak köpek besleyen her bireyin şunu çok iyi bilmesi lazım.
Köpek bir köpek. Yani bizden çok daha farklı. Tamamen konfor algıları, zaman kabiliyetleri, kurgulama kapasiteleri her şey farklı. Bu doğrultuda onlara yaklaşırsak hem köpekle aramızdaki bağı ve ortak dili inşa etmiş oluruz, hem de köpeğin psikolojisi üzerinde bir takım dejenerasyonlar yaratmamış oluruz.
Evet efendim. Peki ben çok teşekkür ediyorum Tufan Bey vermiş olduğunuz bu değerli bilgilerden ötürü. Ayrıca nazik davetinizden ötürü.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere efendim.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Sağ olun.
Bir programımızın daha sonuna geldik. Sözü tekrardan merkez stüdyolarına bırakıyorum. Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.